Orta Doğu'nun isteğe bağlı ilk Hristiyan video yayın hizmeti olan SAT-7 Plus artık çevrim içi olarak dünya çapında kullanıma hazır. Arapça, Farsça ve Türkçe içerik yayını sağlayan yeni platform, İncil'in hayat değiştiren mesajını bölgede büyümekte olan kitleye ulaştırmasına olanak tanıyor.
Orta Doğu'nun isteğe bağlı ilk Hristiyan video yayın hizmeti olan SAT-7 Plus artık çevrimiçi olarak dünya çapında kullanıma hazır. Arapça, Farsça ve Türkçe içerik yayını sağlayan yeni platform, SAT-7'nin İncil'in hayat değiştiren mesajını, bölgede büyümekte olan ve cep telefonlarıyla etkileşim halinde olan genç nüfusu da içeren daha geniş bir kitleye ulaştırmasına olanak tanıyor. SAT-7'nin CEO'su Rita El-Mounayer, izleyicilerimize kendi SAT-7 deneyimlerini ne zaman ve hangi cihazda olurlarsa olsunlar kontrol etme imkanı sunuyor açıklamasında bulundu. Popüler seküler yayın hizmetlerine benzer şekilde çalışan SAT-7 Plus platformu, web tarayıcılarında ve tüm mobil cihazlar için bir uygulama olarak mevcut. Her gün eklenen yeni programlara ve SAT-7 Arapça, SAT-7 Pars, SAT-7 Türk, SAT-7 Kids ve Eğitim Sosyal Gelişim kanalı olan SAT-7 Akademi'den ilgili programların geçmiş kataloğuna erişimin yanı sıra izleyiciler kanalları platformu üzerinden canlı olarak da izleyebiliyor. Uydu televizyonu Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da çok popüler olduğundan ve izleyicilere internet bağlantısı olmadan ulaşılabildiğinden uydu yayınları SAT-7'nin birincil platformu olmaya devam ederken, El Maunyer SAT-7 Plus'ın piyasaya sürülmesinin Tanrı'nın bölgedeki krallığını inşa etmede ve geleceğe yatırımda önemli bir adım olduğunu açıkladı. Programlar çevrim dışı izlemek için de indirilebilir, böylece hareket halindeyken veya internet bağlantısında sorun olduğunda bile izlenebilirler. İzleyicilerin ihtiyaçları ve ilgi alanlarıyla ilgili daha fazla içerik bulmalarına yardımcı olmak için SAT-7 Plus, izleyicinin tercihlerine göre bir sonraki adımda ne izleyeceklerine dair öneriler sunacak.